Esenlikler, iyi akşamlar. Bu akşamki söyleşimizde Hazreti Muhammed'in okuma yazması var mıydı? Bu konu üzerinde konuşacağız. Bu çok önemli bir konu. Geleneksel anlayış biliyorsunuz Hazreti Muhammed'in okuma yazması yoktu ve o Ümmî bir peygamberdi, okuma yazma bilmeyen biriydi şeklinde bir savunma içerisinde. Buradan hareketle de Kur'an'ı Hazreti Muhammed'in kendisinin yazmış olamayacağını savunuyorlar. Yani Kur'an'ın Allah'ın vahyi olması, Allah'ın Kur'an'ı, Allah'ın kitabı olması, Hazreti Muhammed'in okuma yazma bilip bilmemesiyle ilişkilendirilerek savunulmaya çalışılıyor. Kendisi yazmış olamaz ki zaten o okuma yazma bilmiyordu deniliyor. Ancak bu görüş doğru değil. Evet, Kur'an Allah'ın vahyidir. Evet, Kur'an Allah'ın kitabıdır. Ancak Allah'ın kelamı değildir elbette. Önceki söyleşilerimizde bunu konuşmuştuk. Fakat Hz. Muhammed okuma yazma bilen biriydi. Ümmî demek illaki okuma yazma bilmemek anlamına gelmiyor. Şimdi bunu biraz ayrıntılı bir şekilde ele almak istiyoruz. Ancak başlangıçta şunu söyleyelim. Bu konu çok tartışılmış geçmişte. Özellikle İslam teologları ve Doğu bilimciler, tabii müsteşrikler var biliyorsunuz, oryantalistler. Bu konu üzerinde çok kafa yormuşlar. Kur'an'ın konuya ilişkin ayetlerini yorumlarken, çözümlerken değişik görüşler ortaya konulmuş. Biz de bu ayetlere bakarak Kur'an'da ne deniliyor, ne söyleniyor onları anlamaya çalışacağız. Tabii öncelikle isterseniz Kur'an'a geçmeden bir hadis paylaşalım. Buhari'de geçiyor, Müslim'de geçiyor, Müsned'de geçiyor bu hadis. Şöyle deniliyor hadiste. Yani Hazreti Peygamber buyurmuş güya. Biz Ümmî bir topluluğuz. Yazı yazmayız ve hesap yapmayız. Yani hesap yapmasını ve yazı yazmasını bilmeyen bir topluluğuz demiş Hazreti Muhammed. Şimdi bu çok ilginç değil mi? Mekke toplumu ticaretle meşgul olan bir toplum çoğunlukla. Hazreti Muhammed'in kendisi de bir tüccar. Biliyorsunuz ticaret kervanlarında görev alıyor. Hazreti Hatice'nin ticaret kervanlarının sorumluluğu ona veriliyor.
Ticaret yapan birinin okuma yazma bilmemesi ve hesap bilmemesi gerçekten çok şaşırtıcı bir görüş. Bu olamaz. Yani bu rivayetin, bu aktarımın doğru olmadığı kanısındayım açıkçası. Peki efendim Kur'an ne diyor? Ona bakalım. Kur'an ne diyor? Kur'an ayetleri ne söylüyor bu konuda? Burada özellikle kıymetli izleyenler, Cami ve Siyaset kitabımızda bu konuyu işlemiştik. Oradan da istifadeyle konumuzu işlemeye devam edelim. Cami ve Siyaset'in sanıyorum 103. sayfasında biz bu konuyu ele aldık. O sayfayı açıp oradan istifadeyle sözlerime devam etmek istiyorum. Evet, biz bu kitabı geçen yıl sanıyorum baharda yayınlamıştık. Evet, bir hayli ilgi gördüm. Fakat işte bu salgın süreci nedeniyle zannediyorum daha fazla ilgi görecekken beklediğimiz oranda ilgiye henüz ulaşmadı ama ulaşacak. İlgi hala devam ediyor. Evet, bakalım Kur'an ne diyor Hazreti Peygamber'in okuma yazma bilip bilmemesi meselesiyle alakalı olarak. Evet, tabii bazı ayetlere müracaat edeceğiz. Efendim o ayetlerde geçen ümmî sözcüğünün gerçek anlamının ne olduğunu ifade etmeye çalışacağız. Ancak bu şekilde gerçeği keşfetmek mümkün olacak. Evet. Şimdi efendim ayet olarak öncelikle En'am suresi 92. ayetle ve Şura suresi 7. ayetle başlayalım. Bu iki ayette <coughs> Ummul Kura ifadesi geçiyor. Ummul Kura kentlerin anası demek biliyorsunuz. Ümmî sözcüğü de Arapçadaki um sözünden geliyor. Um anne demek, ana demek yani. Ümmî ise anasından doğduğu hal üzere olan, anadan doğma, temiz, saf ve doğası bozulmamış demek. Bu anlamda da kullanılıyor yani. Şimdi biz bu anlamları nereden buluyoruz? İşte Ragıp el-İsfahani, malum El-Mufredat, Kur'an kavramları sözlüğü var. Bu şekilde de ifade ediliyor. Um sözcüğünün anlamı, ümmî sözcüğü de bununla ilişkilendiriliyor. Elbette başka manaları da var. Efendim mesela İbn Manzur'un Lisanul Arap adlı sözlüğünde sözcüğün, yani Ümmî sözcüğünün anlamlarından biri olarak okuma yazma bilmemek de ifade ediliyor. Hatta belki de temel anlamı budur biçiminde bir ifade de var. Efendim, ayetlere bakalım. Yine Araf suresi 157 ve 158. ayetler var. Bu ayetlerde de Ümmî sözü önceki kitapları, yani Tevrat ve İncil'i okumamış olan anlamında kullanılıyor. Okuma yazma bilmeyen anlamında kullanılmıyor yani. Efendim, burada Ebu Hayyan el-Endelusi'nin El-Bahrul Muhit adlı yapıtını refere ederek farklı bir görüşe daha değinmek yerinde olacak. Buna göre 10 kıraat imamından, yani Kur'an'ın nasıl okunması gerektiği konusunda rehberlik eden 10 imamdan biri kabul edilen Yakup el-Hadrami, Araf 157. Ayette geçen Ümmî sözcüğünü emmi olarak okuyor ve bu durumda bu sözcüğün manası Hazreti Muhammed her birey için maksuttur anlamına geliyor. Maksut hedeflenen, arzulanan, amaçlanan demektir. Tabi bu pek itibar görmüyor diğer Kur'an yorumcuları tarafından. Efendim, bir de Bakara suresi 78. ayete bakalım. Onlardan bir bölümü de anasından doğduğu gibi kalanlardır. Onlar kitabı, yani Tevrat'ı bilmezler. Onların tüm bildikleri bir yığın kuruntudan ibarettir ve onlar yalnızca tahminde bulunurlar. Evet, bu ayette Ümmî sözü Yahudilerin arasında Tevrat'ı bilmeyenleri ifade ediyor. Bakın, Ümmî demek Tevrat'ı bilmeyenler demek Yahudilerin arasında. Tevrat'ı okumayanlar, yani bir diğer ifadeyle Ümmî olarak niteleniyor. Ümmî sözünü anasından doğduğu hal üzere kalan biçiminde anlamlandırmanın aslında hem olumlu bir tarafı var hem de olumsuz bir taraf var. Şöyle ki olumlu taraf şu, biraz önce de vurguladık, saf, temiz anlamında. Olumsuz tarafı ise anasından doğduğu gibi kalan ve bilgisini hiç genişletmeyen, yeni bilgiler edinmeyen, kendini geliştirmeyen anlamında da kullanılabilir. Bu durumda elbette ki olumsuz bir anlam söz konusu. Yine Ali İmran suresinin 20. ve 75. ayetlerine, yani sözlerine bakalım. Burada Ümmî sözcüğü iddia olunduğu gibi okuma yazma bilmeyen anlamında kullanılmıyor. Bakalım 20. ayete. Çoğul halde ve kendilerine kitap verilmemiş olanlar anlamında kullanılıyor. Bununla kastedilen de Yahudi ve Hristiyan olmayan Araplar. Yani Araplara bir kutsal kitap gönderilmiş değil. Yani Yahudi ve Hristiyan olmayan Arap toplulukları kastolunuyor.
Efendim aynı durum 75. ayet için de geçerli. 75. ayette ümmiler, ümmiyyin ifadesi söz konusu. Burada da yine kendilerine kitap verilmemiş olan, yani kitap ehlinden olmayan manası kastediliyor ki kastolunanlar da yine Araplar. Efendim tabi bir de Cuma suresi var. Cuma suresinin ikinci ayetinde de ümmiler yani ümmiyyin ifadesi geçiyor. Burada da yine Araplar kastediliyor. Burada kutsal kitabı olmayan bir halkın yani Arapların içinden onlara yani kendilerine bir peygamber gönderildiği belirtiliyor. Hz. Muhammed'in okuma yazma bilip bilmemesiyle ilgili tartışmaların odağında yer alan en önemli Kur'an ayeti aslında Ankebut suresinin 45. ayetidir. <coughs> En çok buna istinad ediliyor zaten. Bakalım ayete. Sen daha önceki kitapları okumuş değildin. Onları sağ elinle yazıyor da değildin. Öyle olsaydı yanlışın ardına düşenler elbette kuşkuya kapılırdı. İşte buradan hareketle söyleşimizin başında söylediklerimizi anımsayalım. Yahu işte görüyorsunuz Hz. Muhammed okuma yazma bilmiyor. Biliyor olsaydı Kur'an'ı o yazdı diyeceklerdi anlamında bir yorum yapılıyor. Efendim Fahruddin Razi Mefatihul Gayb'ında ve İsmail Hakkı Bursevi'nin Ruhul Beyan'ında aktarıldığı gibi bu çoğu İslam bilgini ve Kur'an yorumcusu bu ayeti anlamlandırırken ve yorumlarken Hazreti Muhammed'in okumayı ve eliyle yazı yazmayı bilmediği şeklinde bir açıklamaya yöneliyor. Oysa meselenin öyle olmadığı apaçık. Zira Hazreti Muhammed'in okuma yazma bilmemesi mümkün değil. Lakin gerçek olan şu ki Hazreti Muhammed okuma yazma bilmese de, bilse de, bilmese de Kur'an elbette ki Allah'ın kitabıdır. Yani Kur'an'ı Allah'ın kitabı olup olmamayı değerlendirirken Allah'ın kitabıdır, peygamberin kendi yazması değildir. Kanıt peygamberin okuma yazma bilmemesidir şeklinde bir açıklama çok yanlış bir açıklama, doğru değil. Bizce Hz. Muhammed okuma yazma biliyordu. Kur'an öyle söylüyor zira, biz öyle anlıyoruz ayetlerden yola çıkarak, ama okur yazar değildi. Zaten bu ayet Ankebut suresindeki bu ayet de bunu ifade ediyor. Hz. Muhammed okur yazar değildi ama okuma yazma biliyordu. Okur yazar olmak ne demek? Okuma yazma bilmek ne demek?
Şimdi okur yazar olmak demek bir kitap okumak ve bir kitap yazmak demek yani. Hz. Muhammed herhangi bir kitabı okumuş değildi. Yani Tevrat'ı, İncil'i veya başka bir kitabı okumuş değildi. Ve oturup kendisi de bir kitap yazmış falan veya kitaptan bir bölüm yazmış da değildi. Ama okuma yazmayı biliyordu. Burada anlatılan bu aslında. Efendim tekrar ifade edecek olursak okur yazar olmaması demek, önceki kutsal kitapları okumuş ve onları yahut onlardan bir bölümü de eliyle yazmış olmaması demektir. Yani bu ayette diyor ki Hz. Muhammed İncil'i yahut Tevrat'ı okumadı. Onlardan herhangi bir bölümü de eliyle yazmadı diyor yani. Yoksa ki okuma yazma bilmiyordu demiyor aslında. Şimdi tabii Hz. Muhammed'in Ümmî olmasını açıklarken bazı müsteşrikler ilginç bir takım açıklamalar da yapıyorlar. Mesela burada kastolunan deniliyor ki Hz. Muhammed'in Yahudi olmayan kavimlere, topluluklara gönderilmiş peygamber anlamına gelir. Ümmî ifadesi. İşte Nebiye ummat ha olem deniliyor. Efendim, dünya milletleri olarak İbranice'de ummat ha olem ifadesi var. Kastolunan budur diyor bazı müsteşrikler. Yani kim onlar bir bakalım. Mesela Paret öyle diyor. Efendim Horowitz öyle diyor. Tabii bunlar biraz zorlama yorumlar. Hz. Muhammed bütün milletlere, bütün insanlığa peygamber olarak görevlendirilmiştir. Öte yandan Hz. Muhammed'in okuma yazma bilmediğini iddia etmek Kur'an'a çelişir, Kur'an'la çelişir, Kur'an'a aykırıdır. Çünkü Kur'an oku diye başlıyor. Bu oku sözü aslında sadece bildiğimiz anlamda okumak demek değil, evet davet etmek anlamına da geliyor ama aynı zamanda dediğim gibi temel anlamını da elbette ki barındırıyor. Yani Kur'an hem insanlara okumayı öğütlüyor, öğütleyecek ve fakat Kur'an'ın peygamberi okuma bilmeyecek. Bu mümkün mü? Tabii hemen aklınıza o malum anlatı geliyor. İşte Cebrail Hira mağarasında Hazreti Peygamber'e oku dedi. Peygamber ben okuma bilmem dedi. Bu tabii bu biraz böyle üretilmiş bir anlatı gibi duruyor. Zira Hakiki manada meselenin başka bir mahiyet taşıdığını idraklerin önüne sermemiz de lazım. O halde ifade edelim, tekrar edelim. Hazreti Peygamber okuma yazma bilen biriydi. Bilmemesi mümkün değil. Büyük bir toplumsal hareketin önderidir çünkü. Alak suresinde de sürekli ilk 5 ayette okumaya, kaleme, yazmaya bir vurgu var. Bismillah. İkra bismi rabbikellezî halak, halakal insâne min alak, İkra ve rabbukal ekram ellezî alleme bil kalem. Sadakallahul azim. Yaratan Rabbinin adıyla oku, var eden diye anlayabiliriz onu. O insanı gözeden yaratmıştır, yani embriyodan. Oku çünkü senin Rabbin çok cömerttir. Rabbin ki insana kalemle yazmayı öğretmiştir. Bakın, kalem, yazmak. Şimdi Hazreti Peygamber'in böyle ayetler getirip de kendisinin bunlara uymaması mümkün mü? Kendisiyle çelişmesi mümkün mü? Değil. Öte taraftan Kalem suresinin 1. ayeti. Nun vel kalemi ve ma yasturun. Bismillah. Nun vel kalemi ve ma yasturun. Nun, kaleme ve onun yazdıklarına andolsun demek Türkçesi. Pek çok Kur'an yorumcusu bu Kur'an sözünün başındaki nun ifadesinin Arap alfabesindeki bir harfi belirtmekle birlikte aynı zamanda hokka anlamına da geldiğini ifade ediyor. Hokka içine mürekkep konulan bir kap. Yani görüldüğü üzere Kur'an hokkaya, kaleme ve onunla yazılanlara yemin ediyor. Böyleyken o Kur'an'ın peygamberi olan Hazreti Muhammed'in okuma yazma bilmediğini ileri sürmek saçma olmaz mı? O Muhammed ki saygı ve esenlik olsun ona, Bedir Savaşı'nda tutsak alınan Mekkeli müşrik askerlerin salıverilme koşullarından biri olarak 10 Müslümana okuma yazma öğretme şartını koymuş birisi. Yani okuma yazmaya bu denli önem veriyor. İlaveten belirtelim, Kur'an'ın peygamberi Kur'an'ı okumak suretiyle insanlara okuma yazmanın öneminden bahsedecek ama kendisi okuma yazma bilmeyecek, öyle mi? O zaman şu iki Kur'an ayetini nereye koyacağız? Dikkatle dinleyelim değerli izleyenler. Ey inananlar! Kendinizin yapmadığı şeyleri başkalarına neden söylüyorsunuz? Yapmadığınız şeyleri söylemeniz Allah katında büyük günahtır. <clears throat> Evet, bir başka ayet. Siz insanlara iyi olan şeyleri buyuruyor da kendinizi unutuyor musunuz? Bakara suresi 44. ayet. Önceki okuduğum ayet Saf suresi 1. ve 2. ayetti değerli izleyenler.
Hazreti Muhammed özü ile sözü ayrı olan biri değil. Haşa. O insanların yapmasını istediği şeyleri kendi yapmayan biri de değil. Efendim konuyu bağlarken bir kez daha ifade edelim. Hazreti Muhammed okuma yazma bilen biridir. Lakin o okur yazar değildir. Okur yazar olmak başka, okuma yazma bilmek başkadır. Güncel bir örnekle aslında daha iyi anlaşılsın diye meseleyi açıklayalım. Söz gelimi bugün Türkiye'de okuma yazma bilenlerin oranı %95 veya %97 olarak belirtiliyor. Fakat bu %97 okuma yazma bilse de okur yazar değil. Yani herkes kitap yazmıyor, herkes kitap okumuyor, öyle değil mi? Kitap okuyanların oranı ne kadar? Kitap yazanların oranı ne kadar? Toplasanız kitap yazanlar itibariyle söyleyelim, herhalde %1'i 2'yi bulmaz. Yani dolayısıyla bu farkı anlamak lazım. Kur'an'a göre Hazreti Muhammed, saygı ve esenlik olsun ona, okuma yazma bilen biridir. Ancak ne İncil'i okumuştur, ne Tevrat'ı okumuştur ve onlardan herhangi bir bölüm yazmış da değildir eliyle, sağ eliyle yazmış da değildir. Ankebut suresindeki ayeti o şekilde anlamamız gerekiyor. Büyük devrimci, büyük önder, büyük bir toplumsal hareketin lideri olan Hazreti Muhammed'i bu vesileyle bir kez daha saygı ve esenlik duygularıyla selamlayalım. Saygı ve esenlik olsun o Ümmî peygambere. Hoşça kalın.